Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. NBA playoff'larını konuşacağız Kaan Kural'la. Abone olmak istiyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Başlayalım abi. OKC San Antonio maçı vardı. İlk maçtan başlayalım istiyorsan.
İlk maçtan pek hayır, OKC başlamadı ki biz niye başlayalım ya?
<laughs> Konuşacak bir şey var mı yani?
Ya var tabii, şu var. Şimdi San Antonio'nun çok avantajlı olduğunu zaten hani hepimiz söylüyorduk. Bir kere San Antonio doğruları en doğru yapan takım gibi. Yani basketbolda bir sürü doğru var fakat hepsini birden yapamıyorsun.
Hı hı.
Çünkü bazı takımların daha avantajlı olduğu alanlar var. Personel itibariyle veya stil itibariyle bazı alanlarda daha az dezavantajlar. Zaten hani spor veya herhangi bir organizasyon anlamında iyi olduğunu alanları öne çıkarıp zayıf olduğu alanları kapatmaya çalışırız. Hiç kimse her alanda iyi olamaz. Yani bu mümkün değil, matematiğine uygun değil.
Hı.
Yani atıyorum Golden State mesela olağanüstü şutörlerden 5 tane olağanüstü şutör kurup çok iyi bir şut temelli bir takım yaratabilirsin. Ama bu doğal olarak senin fiziksel kuvvetini, işte çember savunmanı falan biraz geride tutabilir. Yani bu çok normal bir süreç. Fakat eğer basketbol adına bir takım genel doğrular diye sıralayabileceğimiz 10-15 madde varsa bunların hepsinin en fazla oranda yapan takım San Antonio. Diğer tarafta ise yelpazenin diğer ucunda bulunan neredeyse Oklahoma City var. Yani basketbol adına doğrular dediğimiz şeyleri belki de en az yapan, en azından takımsal doğrular diyelim. Bireysel doğrular belki farklı olabilir ama takımsal doğrular adına en az yapan, fakat bunu kuralları bozarak, yani ulan siz buna doğru diyorsunuz ama bu aslında doğru değil, bizim başka bir doğrumuz var diyen bir başka takım var ve o başka doğruları da zorla boğazına soka soka belli rakiplerin en azından dikte edip bildiğin doğruları bozabilen bir takım var. Şimdi bu ikisinin karşı karşıya gelmesi baştan aşağı bir heyecan yaratıyor. Ama doğal olarak bu zorla, kaba kuvvetle ve nasıl derler, inatla ve yetenekle doğruları bozmak bir devamlılığı çok fazla isteyen ve zorlayan şartlar. Ve bunu yapmak çok kolay değil. Biz o yüzden San Antonio'nun çok net favori olduğunu söylüyorduk. Yani Oklahoma City bunu 7 maçlık seride 4 kere yapamaz.
Hı.
Herhangi bir maçta 48 dakikada yapamaz. <laughs> Ki 48 dakikada yapamıyor aslında.
İlk maçta şöyle bir istatistik duydum. Kendim araştırmadım ama söylenen işte spiker söyledi. 20 hücumda hiç pas vermemiş OKC. Ne diyorsun abi ya? Mümkün mü bu ya?
Şöyle çok şaşırtıcı ama şaşırmadık.
<laughs> Çünkü OKC.
Değil mi? Yani çünkü OKC ve hani bunun doğru olduğunu veya bunun iyi olduğunu asla iddia etmeyeceğim. Ama Oklahoma City'nin doğrusu bu.
Hı.
Sorun şu ki bu bir yere kadar getiriyor abi seni.
Ha, ilk maçta ne oldu? İlk maçta bir kere ilk maçı çok baz almamak lazım. İlk maçta çünkü San Antonio Oklahoma City olmasa da, Golden State olsa da, atıyorum 96 Chicago Bulls olsa da, Bayern Münih'te olsa fark etmeyecekti. Yani o maç korkunç bir oranla başladı.
Çok.
Kawhi Leonard dışarıdan, LaMarcus Aldridge orta mesafeden bir de. Abi orta mesafede işte pick and short roll yapıyorlar bu Draymond Green. Oradan reverse spin'le şut atıyor. Şimdi normalde o San Antonio'nun doğruları için de doğru değil bu. Ama LaMarcus Aldridge'in doğrusu bu. Çünkü LaMarcus Aldridge NBA'de Nowitzki ile birlikte diyeyim bunu verimli olarak yapabilen yegane iki adamdan biri. Ve korkunç bir verimlilikte yapıyor. Bunu hatırlayacak mısın? Geçen sene Portland şey serisinde de yapmıştı.
Houston serisinde iki kişi üstüne çıkıyordu, gene atıyordu. Ben hakikaten inanamamıştım ya. Böyle acayip bir şeydi gerçekten.
Aynı şeyi yaptı.
Evet.
Ki ikinci maçta da yaptı.
Evet.
Fakat yetmedi. Şimdi ilk maçta bunu yaparken, Kawhi da dışarıdan atarken Danny Green de biliyorsun bütün sezon felaket şut attı Danny Green.
Hı hı.
Hatta playoff başlarken Popovich'in çok güzel, hoş bir açıklaması vardı. Şey demişti. Ya sen kaçırsan da kaçırmasan da karın çocukların sevecek. Biz de seni seveceğiz. O yüzden hiç düşünme, at diyor. Çünkü ne diyeceksin abi şutöre yani?
Yani
Babacım al bunu atamazsan takım bitti, öldük gittik diyecek halin yok yani. Bırak at abi, hiç düşünme yani bunları. Ve Danny Green de atınca zaten hani koptu. Öyle bir kopma yaşadı. 12'de 10'la başladı galiba zaten San Antonio. Öyle bir kopmadan sonra Oklahoma City'nin geri gelmesi hiç kolay değil.
kolay değil.
Yani hiç çok da şey. İlk maç maçı olmadı o yüzden. İşin ilginç yanı ikinci maç çok daha ilginç bir karşılaşma oldu. LaMarcus Aldridge gene insanlık dışı bir şut performansı sergiledi. Fakat yetmedi abi. Yani San Antonio'nun zaten pek çok şeyi doğru yaparken bir şeyi ekstra yapması galibiyete yetiyor. Yetmesi lazım en azından teknik olarak. Fakat yetmedi abi. İkinci maçla ilgili en ilginç nokta, şimdi herkes şeyden bahsediyor işte. Westbrook 29 sayı 10 asist işte. Durant biliyorsun bu playoff'ları pek verimli oynamıyor.
Hı.
Ekstra attı. Abi Steven Adams.
Steven 17 rebound almış.
Abi ve şey çok önemli. Steven Adams'ın boyalı alanda fiziksel bir üstünlük kuruyor olması denklemde çok ciddi değişiklikler yaratıyor. Şimdi Tim Duncan'a saygımız çok çok büyük, çok değerli, çok hala da önemli bir oyuncu. Hala bilerek oynuyor. Ama abi artık bu gençlerle <laughs> baş edemiyor yani. Ve Steven Adams orada büyük bir faktör yarattığı zaman bunun domino etkisi, işte Serge Ibaka'ya yansıyan etkisi, daha sonra Enes'in gelip yarattığı etki bir anda LaMarcus'un da o kadar hani fiziksel olarak çok güçlü olmasına rağmen boyalı alanda yıpratıcı bir oyuncu olmaması nedeniyle bir anda boyalı alan avantajını veriyor ki Oklahoma City biliyorsun boyalı alan avantajı üzerine oynayan bir takım değil. Ama bütün denklem değişiyor. Bu Westbrook'un hareket alanını arttırıyor. Durant'in performansını dışarıdaki hareket alanını arttırıyor. Yani domino etkisiyle Oklahoma City bir şekilde avantajı ele aldı ve bir şekilde kazanmayı başardı. Yani çok etkili vesaire değil ama deplasmanda kazanılmış bir maç olarak çok önemli. Bir, ikincisi benim hep söylediğim bir şey var. San Antonio bir sürü doğru yapıyor ve işte bu doğrular içinde bir tane ekstra şey yaparsa galibiyet yiyorsun. Fakat abi San Antonio'yu belli bir eşiğin üzerine çıkaran oyuncu kesinlikle tartışmasız Tony Parker.
Yani Tony Parker'ın deliciliği bütün diğer her şeyi aynı işte Steven Adams'ın boyalı alandaki etkinliği gibi. Diğer her şeyi artıya geçiren önemli faktör. Ve Tony Parker şu anda efektif değil.
Peki seri tahmini alalım.
Valla ben 4-1 San Antonio demiştim.
4-1.
Seri başlarken demiştim.
Hı.
Şimdi ikinci maçı kazandı diye çok bir şey değişti mi? Benim görüşüm değişmedi. 4-2 olabilir bundan sonra. Belki 4-3'e bile götürebilir. Ama bu serinin resmi 4-1. Ha bunu değiştirebilir Oklahoma City ama serinin resmi 4-1.
Son soru sorayım. Bunu da sormadan rahat edemeyeceğim. 4 kısa denemesi gerektiğini düşünüyor musun hiçbir alanda OKC'nin? Mesela Ibaka 5'te bir 4 5'li denemesini bekliyor musun?
Gerekiyor çünkü oyunun denklemini değiştirmesi gereken, yani plan yapmayın, plan yapması gereken, plan yapmayın plan yani. Oyun normal oynanırsa San Antonio kazanır. Normalin dışında oynanması lazım. Bunun için 4 kısa, 5 kısa bile denersin. Çünkü kaybedeceğin bir şey yok abi. Zaten kaybediyorsun yani. <laughs> Diğer eşleşmeleri zaten kaybediyorsun. O yüzden oyunu değiştirmesi gereken olduğu için bence kesin deneyecektir. Ha, Donovan bu kadar cesur mu? Onları göreceğiz.
Yok. Yani Nazır Muhammed, Enes Kanter oynadı. 4 kısa oynamadı yani.
Ama bir yerde deneyecektir ya.
<laughs> Deneyecektir.
Çaresi kalmayacak.
Golden State Portland'a geçelim. Böyle diyorduk acaba Golden State Curry'siz ne yapar falan diye. Beklediğimizden belki benim beklediğimden yakın geçti aslında. Böyle skor olarak en azından. Oyun olarak normal sezon oyunu gibiydi. Ama skor olarak yakın geçti gene de. Klay çok iyi oynadı. Nasıl görüyorsun seriyi?
Şöyle bir şey var. Yakın geçti demek biraz adaletsiz oluyor. Yani skor yakın olmuş olabilir. Fakat Golden State artık yani çok kısa bir süre aslında zirvede kaldı. Şimdi Golden State San Antonio gibi son 15 yıldır yukarıya oynayan bir takım değil asla. Ama abi ilginç derecede kaşarlanmışlar ya. Yani üstün olduklarını hissederlerse belli bir mesafede tutabiliyorlar. Abi ikinci çeyrekte 20'ye çıktıktan sonra fark Golden State babacığım biz bu işi bitirdik dedi yani. Yani biz bu maçı kazandık, rahat olun deyip ondan sonra aldım verdim ben seni yendime geldi iş. Çünkü Golden State nasıl kazanması gerektiğini maçtan önce çözmüş. Bunu uygulayabildiklerini de gördükleri zaman tamam baba hadi geçmiş olsun bir sonraki maça bakalım dedi. Şimdi bir, Portland yorgun geldi oraya. Yani 6. maç oynamış geldi.
Hı.
Daha dinlenmişti Golden State. Bunun faktörü var. Fakat abi yaptığın planın işlediğini görüyorsan iş çok daha kolaylaşıyor. O maç yani 12 sayıyla bitti galiba. Öyle bir şeydi.
Evet.
Ama o maç 25 ile bitti aslında. Yani onu net bir şekilde koyalım. Şöyle bir şey var. Curry'nin olmamasına rağmen Curry'nin olmamasının bir avantajı oluyor. Bir sürü dezavantajının yanı sıra. Shaun Livingston'da çok daha iyi bir savunma takımı oluyor. Ve savunmayla kazandı. Yani kimse yanılmasın. Klay Thompson çok ekstra attı. Draymond Green ekstra işte triple double yaptı falan filan ama savunmayla kazandılar. Bu savunmanın da bir tane anahtarı var. Abicim siz Maurice Harkless El Faruk Aminu, Mason Plumlee'yle mi oynuyorsunuz? Güzel. Biz bunlarla ilgilenmiyoruz ki. O guardları geberttiler. Öldürdüler abi guardları.
Evet. Evet. Ya peki Lillard'ın formu işte Clippers maçlarında yükselişe geçti ya. Bunun tek nedeni Chris Paul muydu? Biraz daha playoff'a mı yaklaştı diyecektim mesela. Bu seride biraz cevabını alacak gibiyiz.
Biraz alacak gibiyiz. Artı strateji diye bir şey var abi. Şimdi Damian Lillard Golden State maçında kötü oynadı diyemezsin. Abi Damian Lillard sürekli iki kişi savunuyordu.
Hı.
Ve hani biz bazen göz ardı edebiliyoruz bu ekstra hücum performansından dolayı ama Golden State anormal bir savunma takımı abi. İstediği zaman. Çünkü çok çabuk ayaklılar. Draymond Green gibi bir tane yani hakikaten çok yani rakip takımda olsa ya, abi bu maçı oynamak istemiyorum ya dedirtecek adamlardan biri. Çok güzel yardım getiriyor. Harrison Barnes falan da öyle. Şimdi Harrison Barnes bu zayıf halkası gibi gözüküyor çoğu zaman ama abi zayıf halka falan filan değil. Hani görevini gayet iyi yapıyor. Abi savunmada sürekli yardım ediyor. Abi CJ McCollum'u da Damian Lillard'ı da inanılmaz boğuyorlar abi.
Evet.
Çünkü kimse El Faruk Aminu topu almış, Maurice Harkless topu almış, Mason Plumlee topu almış. Umurlarında değil ki. Alırsanız alın abi buyurun diyorlar. Doğal olarak Portland'ın bu sezon başında playoff bile yapamaz denmesine sebep olan kadro eksikleri burada çok daha net ortaya çıkıyor. Çok da normal abi yani. Çok da normal. Bu kadronun kalite eksikleri var. Playoff bu yüzden önemli abi. Bak playoff'un hep geçen hafta konuşmuştuk. Playoff'un normal sezondan farklı noktaya çıkan 3 tane önemli özelliği var. Bir, rakibe hazırlanıyorsun. Normal sezonda kimse rakibine hazırlanmaz abi. Hazırlanacak çünkü ne zamanın vardır ne öyle bir lüksün vardır. Olamaz da çünkü olmaması da mantıklıdır. Abi sen sezon boyunca kendi takımını bir yere getirmeye çalışırsın.
Hı.
3 günde bir, 2 günde bir maç yaparak rakibe hazırlanırsan olmaz o iş. Kendi takımını belli bir seviyeye getiremezsin. Ama playoff öyle değil. Rakibe hazırlanıyorsun, onun da zaaflarına vesaire. İkincisi, ekstra bir vitesin var mı abi playoff'ta? Ekstra bir seviyeye çıkabiliyor musun? Rakibi kendi performansını yükseltebiliyor musun? Üçüncüsü de abi ayarlama yapabiliyor musun? Oyun oynandıkça, seri ilerledikçe, durumlar geliştikçe. Ve burada Portland'da hazırlandığın zaman Clippers'ın en büyük eksiği oydu.
Portland eksik.
Sakatlık da ayrı konu. Clippers esnek bir takım değil. Yani Clippers bir şeyi oynuyor, onu çok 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 iyi oynuyor. Fakat o tutmazsa yani rakibe göre belli bir esneklik gösteremiyordu. Yani o seriyi muhtemelen Clippers sakatlıklar olmasa kazanırdı. Ama Portland'ın zaaflarını ortaya çıkaracak takım değildi. Ama herhangi başka bir takım, atıyorum Portland eskaza ilk turda şeyle eşleşmiş olsaydı, Dallas'la mesela, çok zorlanacaktı. Çünkü Dallas onun eksiklerini ortaya çıkarabilecek.
Ha.
Şimdi Golden State çıkarıyor ve Curry olsun olmasın ki 3. maç dönme ihtimali oldukça yüksek deniyor. Ne kadar sağlıklı döner?
Dönsün mü?
Sağlıklıysa dönsün abi. Sorun şu ki sağlıklı mı? Sakatlık onu etkileyecek mi? Yani atıyorum şey denmiş çünkü doktordan gelen rapor, bu sakatlıkla oynaması sakatlığı daha kötüye götürecek bir risk taşımıyor demiş.
Ha. O zaman zorlayabilir yani.
Demiş. Zorlayabilir ama ben hep söylüyorum. Geçen hafta da konuştuk.
Curry'nin oyunu inanılmaz çevikliğe dayalı abi. Curry, Andrew Bogut ya da Steven Adams gibi bir oyuncu değil. Çoğu insan onun böyle müthiş penetrelerle içeri girmediği için bu sakatlıkla çok rahat oynayabileceğini düşünüyor. Hayır abi. Curry çevikliğe inanılmaz ve yön değiştirmeye inanılmaz bağlı olan bir oyuncu.
Dışarıda neler yapıyor yani. Üçlük çizgisinin orada.
Ve eğer bir Kyle Korver'a dönüşürse bunun yarardan çok zararı bile olabilir.
Evet.
Ha bu çevikliğini kazanırsa, yani bu sakatlık onu etkilemiyorsa tabii ki etkili. Ama Curry'e ihtiyaçları yok bu seride.
Seri tahmini alalım. Oyun alır mı Portland?
Bir tane alabilir ya.
Bir tane alır mı? İnşallah o maça denk gelirim ya. <laughs> Kaçırmak istemem onu.
Ya bir maçta Lillard'ın yani bu ikili sıkıştırmalara takılmadan çok uzaktan şut atıp da çok ekstra bir performans göstereceği, Golden State'in biraz konsantrasyon kaybı şey yaşayabileceği bir maç olacağını düşünüyorum. Ben 4-1 diyorum yani.
O Lillard performansını ben de izlemek istiyorum. Cleveland Hawks'a geçelim.
Geçelim.
Cleveland istediği gibi bir eşleşmeye denk geldi. Geçen sene triple double'la oynadı neredeyse LeBron.
LeBron.
İlk maçı da kazandılar. Bu sene DeMarre Carroll da yok. Ne yapacak yani? Hawks'ın çıkış yolu var mı bu seride?
Son olarak bir şey değindin. Bir adamın olmadığı zaman.
DeMarre Carroll.
Abi DeMarre Carroll o kadar önemli ki. Niye önemli biliyor musun? Ya biliyorsun tabii sen de. Ya başkalarına göre. Abi LeBron, Paul Millsap belki de tüm NBA'de LeBron'la en iyi eşleşebilecek oyuncu. Fizik özellikleri, özellikle son yıllardaki çok elit savunmacı kategorisine yükselmesi, içeriden dışarıdan oynayabilmesi öyle. Fakat abi Paul Millsap'i LeBron'un başına verdiğin zaman Cleveland'dan götürdükleri, yani Cleveland'ı yavaşlattıkları diyeyim, yani Cleveland takım savunmasına yaptığı katkı takımdan götürdükleri, yani Atlanta'ya verdiği zarardan daha fazla. Yani Paul Millsap'in rahat olmasını istiyorsun sen.
Evet.
Hani onu LeBron'un başına vermek LeBron'u belki belli oranda dengeleyebilir. Ama Atlanta'dan çok daha fazla şey götürüyor. Sorun şu ki DeMarre Carroll'ı verdiğin zaman Paul Millsap yardım savunmasında, hücumda diri kalma konularında falan çok daha etkili oluyordu. Sen LeBron'u savunayım derken Paul Millsap'i kaybediyorsun aslında. Sorun da orada başlıyor.
Evet.
Sorun da orada başlıyor. Kent Bazemore'u veremiyorsun abi LeBron'a. İşin ilginç yanı şey projesi var.
Çiğ çiğ yer yani.
Al Horford'u LeBron'u Al Horford'u savunsa falan gibi stratejiler var.
Oo. Bence çok iyi fikir.
Çok iyi fikir bence de.
Çok iyi fikir yani.
Bence de çok iyi fikir.
Boris Diaw etkisi yaratır belki. <laughs>
Bilemiyorsun. Ama abi şu anda LeBron çok konsantre, çok formda, belki eski atletizminden bir tık kaybetmiş olabilir ama artık o kadar bilerek oynuyor ki abi resmen o da ağır kaşar olmuş ya. Bu arada NBA'deki 13. sezonuna <laughs> gelmiş abi adam. Yani düşününce çok ekstrem bir durum. Çok kaşar abi. Alçak postta nasıl oynayacağını çok iyi biliyor. Rakibin neresine saldıracağını, ne kadar ve ne zaman saldıracağını biliyor. Bireysel olarak Kyrie Irving çok formda. Çok iyi şut atıyor. Aslında Iman Shumpert dışında şu anda formsuz oyuncusu yok bireysel anlamda.
Evet. J.R. Smith bile.
Aynen, aynen.
<laughs>
Hepsi formunun iyi durumunda. Böyle olunca hani kolektif üretimi biraz soru işareti olabilir ama abi bu fazla fazla yetiyor. Çünkü abi Atlanta'nın işte playoff'ta 3 önemli faktör değil mi? Atlanta'nın ekstra vitesi yok abi.
Yani Atlanta playoff'a geldiği zaman normal sezonda ne yapıyorsa biraz daha iyi yapmayı, biraz daha çabayla yapmaya çalışıyor. Ama ekstra hiçbir şey. Ekstra, abi Atlanta sana ekstra ne veriyor ya?
Aynen devam.
Aynen devam. Ha bunda sorun yok. Bu güzel bir şey. Ama ekstra veren bir takıma tosladığın zaman çat diye kalıyorsun yani.
Son olarak şeyi sorayım bu seriyle ilgili. Unuttum ya.
Ne soracağım?
Dur bir dakika. Heh, tamam. Son olarak şunu sorayım. LeBron James işte şey dedik hep, Doğu Konferansı kolay diye finale uğraşıyor falan. Ama sanki kazanmayı biliyor diyebilir miyiz artık rahatlıkla?
Abi bunu demezsek ayıp ederiz yani. Baba ne yapması gerektiğini, ne kadar yapması gerektiğini, ne zaman yapması gerektiğini çok iyi biliyor artık. Artık çok iyi. Ha, zihinsel olarak tökezlediği ve kendi içindeki şeytanlarına bulaştığı ve oradan koptuğu zamanlar oluyor. Fakat bu bilmediği anlamına gelmez. Uygulamada zihinsel sorunlar yaşıyor. Ama ağır kaşar abi. Ağır kaşar yani.
<laughs> O zaman seri tahmini alalım.
Buna da 4-1 diyeceğim abi. Hepsine 4-1 diyeceğim ama 4-1 yani.
4-1 diyorsun.
Çünkü ev sahibi olduğun zaman hani 5. maçta bitirme, bu centilmen süpürmesi dedikleri hikaye <laughs> daha kulağa hoş geliyor yani. O da şeyden yalnız Cleveland'ın bir maç konsantrasyon yitirip böyle tuhaf işler yapacağını düşündüğüm için.
Toronto
Yoksa hani 4-1 ama teknik olarak 4-0 bu seri yani.
Teknik 4-0 dedik. 4-1 ama.
Ama 4-1 bitecek diye.
<laughs> Toronto Miami'ye geçelim.
Ha.
En güzel seri herhalde bu olacak. Ne diyorsun abi?
Güzel ama çekişme açısından güzel. Yoksa kalite açısından çok güzel olduğunu iddia etmeyeceğim.
<laughs>
Şöyle çok güzel olacak evet. Ama iki takımın da çok ciddi sorunları var abi. Toronto'nun sorunlarını hani tekrar tekrar konuşmaya gerek yok ama abi bir kere bu takım kuruluş temeli açısından ve ana sayısından bir playoff takımı değil.
Hmm.
Bu Charlotte'un da aynı sorunları vardı. Boston Celtics'in de aynı sorunları var. Bu takımın çünkü bir psikolojik olarak ciddi bir playoff'ta şey olma, sarsılma ve endişe ve özgüven problemi var. Hani ilk turu aşmaları belki bir nebze olsun hani üzerindeki yükler ama çok fazla kalmıyor. İkincisi teknik olarak mesela en önemli oyuncularından biri DeMar DeRozan playoff performansı, yani oyununu normal sezonda oynadığı oyunu playoff'a yansıtmakta çok zorlanıyor. Gerçi son iki maçı çok iyi oynadı ama bu onun oyunu playoff'a çok uygun değil. Çünkü çok penetreye dayalı playoff'ta daha az foul çalınıyor, daha fazla yardım savunması var. Rakipler hazırlandığı için DeRozan'ı daha sınırlıyorlar. Keza her ne kadar birbirinden farklı özellikler gösterse de Valanciunas Biyombo ikilisi iyi bir ikili ama farklı şeyler istiyorsun artık pivot pozisyonundan. Yani onların pivot pozisyonunda verdikleri en optimum şeyler değil. Yani işte kısa devrilmeyi ikisi de yapamıyor.
Hmm.
İkisi de kötü pasör. Orta mesafe şutları ikisinin de yok. İkisi de sadece birer çember savunucu.
Yani mesela Andrew Bogut performansı bile veremem. Andrew Bogut'tan belki ikisi de daha iyi olabilir. Ama mesela Andrew Bogut'un pasör özelliği yok onlarda mesela. O yüzden oradan sıkışıyorlar. Nihayet Dwane Casey bir tane akıllıca iş yapıp Luis Scola'dan, abi Luis Scola sen bu sezon iyi sezon geçirdin ama senin playoff'ta hiç işin yok deyip nihayet Patrick Patterson'ı aldı.
<laughs>
Ama Patrick Patterson'ı almak teknik olarak görüyorum ama Patrick Patterson yeterli bir oyuncu değil. Onun da devamlılığı çok düşük, özgüven problemleri var.
Değil değil.
DeMarre Carroll hazır değil. Hazır olsaydı çok şey değiştirebilirdi.
Yalnız fena oynamadı son maç gene.
Ama abi iyi durumda değil.
Gene tabii iyi durumda değil.
Ha, fena oynamadı. Vereceği çok şey var ama o çok şeyin birazını verebiliyor sadece. Terence Ross'a güvenemiyorsun. Kenardan gelecek, ya Biyombo'nun verdikleri dışında kenardan gelecek hiçbir oyuncunun. Norman Powell bir çaylak. Ben çok seviyorum bu arada.
Çok iyi değil mi Norman Powell?
Çok iyi ama çaylak abi.
<laughs> Tabii yani.
Çaylak yani. Hani playoff'tan bahsediyoruz be abi. 2 sene sonra muhtemelen çok iyi bir oyuncu olacak. Çok değerli bir oyuncu olacak. Ama çaylak sonuçta. Ve Toronto abi sıkışıyorlar. Dwane Casey de öyle zaten bu arada. Sıkıştığı zaman bir dağılıyor falan. Ve abi oyun sıkışıyor. Mutlaka sıkışıyor. Sıkıştığı zaman da elleri ayaklarına dolanıyor abi. Öyle playoff kazanamazsın. Burada büyük bir şanssızlık var. Sıkıştığı zaman bir tane güvenebilecekleri dal vardı. O da kırıldı abi. Kyle Lowry'nin dirseği sakat olduğu için normal performansının çok altında, çok altında.
Çok çok altında.
Onun da doğal olarak bu kendi özgüvenini de törpülüyor. Ama Kyle Lowry'e güvenebilirdi abi. Kyle Lowry'e babacım hiç biz olmuyor bu maç. Al abi şu topu. Ne olur iki bir şey yap diyordu. Ama Kyle Lowry dirseğindeki sakatlığını yapamıyor şu anda onu.
Şey, turnikeye girdikten sonra bile topa bakıyor girdi mi diye. Yani öyle bir güvensizlik var.
Bu dirsek sakatlığından kaynaklanan sonra üzerine gelen bir bireysel hani sorun diyelim ve takıma yansıyan. O yüzden abi bu sorunlar Miami'nin sorunlarından daha büyük. Miami'nin sorunları da şu tek aslında. Abicim Miami yüksek tempo ve yüksek ritim, düşük tempo ve düşük ritim arasında iki ayrı takıma dönüşüyor. Bunu Charlotte serisinde gördük. Charlotte serisinde 4 maç kazandı, 3 maç kaybetti. Ki 3-2 geri düştü yani biliyorsun.
Hı.
Kazandığı maçlarda 110 sayı atmış. Kaybettiği maçlarda 82.
Dağlar kadar fark var.
Abi yani bu kadar fark olmaz.
<laughs>
Hani kazandığın maçta daha çok sayı atman falan çok normal. Hani atıyorum kazandığın maçta 105 sayı atarsın, kaybettiğin maçta 95 sayı atarsın anlarım. Abi 110 ile 84 ne ya?
Evet.
Tamamen tempoyla alakalı bu. Çünkü abi takım tempodan inanılmaz besleniyor. Başta Goran Dragic, Luol Deng.
Dragic nasıl oynadı son maç?
Ama tempo abi. <laughs> Şimdi topu kime emanet ettiğin ve kimin genel olmasına... Abi Dwyane Wade ta LeBron döneminden beri böyle. Generallikten, daha doğrusu Ramboluk'tan vazgeçmeli abi. Ha Ana saldırı gücü, saldırı bölüğünün yüzbaşısı olabilir. Ve aynı zamanda savaşta en büyük madalyayı da alacak oyuncu da olabilir. Ama abi Ramboluk yapmasın. Ramboluk yaptığı zaman diğerleri peşine, yani şimdi Rambo tek başına müthiş bir güç. Ama abi arkasında bir tane bölük var. Diğerleri ne yapacaklarını bilemiyorlar. Abi Rambo gidiyor, biz de gidelim mi? Yok biz burada mı kalsak? Ya o da ateş ederek mi yardım etsek falan? Ne yapacaklarını bilemiyorlar abi. Üstüne üstlük artık abi Rambo'nun devri kapandı abi. Artık insan savaş araçlarıyla savaşılıyor yani.
Kendi şey demiş, siz beni sadece hızlı mı zannettiniz? Ben aslında çok yetenekli bir oyuncuyum. Daha farklı alanları da var oyunumun falan diye açıklama yapmış en son.
Abi sorunu da burada zaten.
<laughs>
Doğru. Fakat abi kendi yeteneklerinin sınırlarını bilmiyor Dwyane Wade.
Evet.
Abi Dwyane Wade biliyorsun şeyin kahramanlığı oldu. Üçüncü, dördüncü maçı mı ne? İki tane üçlük attı ya son bir dakikada.
Hiç üçlük atmayan adam.
Abi aralık ortasından bir üçlük atmıyor herif. Aralık ortası diyorum ya. Son 50 küsür, 40 küsür maçında üçlük atmamıştı. İsabeti yoktu. İki tane son bir dakikada iki üçlük attı, maçı kazandı. Şimdi bu güzel, eyvallah. Yani hiçbir şey demiyorum.
Ama doğru seçim mi?
Değil abi.
<laughs>
Ve kendi bilmiyor yani. İşin kötü yanı, şimdi Dwyane Wade'e bu özgürlükleri verebilirsin. Babacığım sen istersen 7 tane üçlük at kaçır, dert değil diyebilirsin. Bunu barındırabilmek özgürlüğü var. Fakat Dwyane Wade böyle oynadığı zaman diğerleri ne yapacaklarını bilip bilmiyor. Üstüne üstlük verimleri inanılmaz düşüyor. Wade eğer bu yeteneklerini, hani Kyle Lowry için söylediğimiz şey var ya, oyun sıkıştığı zaman, takımın ihtiyacı olduğu zaman veya belli periyotlarda kullanıp topu alıp istediğini yapsa, bu Miami'yi iki basamak yukarı taşıyan ve aslında Miami'yi iyi bir takımdan elit bir takım seviyesine çıkaran faktör olur.
Hı hı.
Ama Wade bunları hala yapamıyor. Yani işte senin söyleyeceğin, benim yeteneklerim sadece hızlı mı zannettiniz? <laughs> Abicim zannetmedik de sen de kendini tam bilmiyorsun yani.
Seri tahmini alalım.
4-2 Miami.
4-2 Miami. Bu arada şeyde geçen hafta yaptığımız programda ben Paul George'a salladım. İki maç üst üste kötü oynadı diye. Sen DeRozan'a sallamıştın abi. İkisi de sonra coştu.
Sayemizde.
Sayemizde başka performansını arttırmamızı istediğiniz oyuncu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ben Tim Duncan'a salladım abi. Şimdi bir sonraki maç göreceğiz ne olacağını.
<laughs> Tim Duncan şey yapabilir. Bir de yorum bırakabilirsiniz diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.